Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, çok güzel bir videoyla bu akşam karşınızdayım. Müthiş keyif alacaksınız. Hazır mısınız? Başlıyoruz. La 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 la. Tarikatım. Amigo. Palavracı Amigo sahnelerde dostlar. Hem de nasıl atıyor. Yani şeyden dostlar, bu Amigo'ya hakikaten ben bittim ya. Buna çok video yapılır buna. Neden biliyor musunuz? Adam camide beş kişiye konuştuğunu zannediyor. Mahkemeye verse rezil olur. Ya böyle bir şey yok ya. Hakikaten adam tam amigo. Tam amigo. Ama ya Süper Lig'den değil maalesef. İkinci amatör kümeden. Ya insan söylemeden önce iki Google'a yazar ya. Ya iki tane yaz kardeşim, iki tuşa bas. Ya da birisi bu adam konuşmadan önce konuşsun. Anlatsın adam. Bir şeyler söylesin. Böyle bir şey yok ya. Tam bir komedi. Tam bir trajedi. Hazır mısınız gülmeye? Tabi bu arada Osmanlı torunlarını da çağırabilirsiniz. Konu Osmanlı. Osmanlı torunlarının gurur kaynağı büyük dedelerimizden ikinci. Ahmet. Buyurun. Şimdi bir de benim adaşım var işin içinde. Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazretleri. Yani Mahmud'dan evliya olmaz mı? Olur tabii ki. İşte Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazretleri devrin evliyası ve Osmanlı Padişahı ile ilgili hatıra dostlar. Buyurun hep beraber din, dinleyelim. Ben dinlerken güldüm. <laughs> Sizin de mutlu olacağınızı düşünüyorum. La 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 la. Evet. Haydi yavrum amigo.
ikinci Ahmet'in şeyhi Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Mübarek diyor ki ben öldüğüm zaman benim diyor cesedimi şeyhim yıkasın. Beni o kefenlesin. Beni o hazırlasın. Gel zaman git zaman Sultan ikinci. Ahmet vefat ediyor. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri geliyor başına, üstünü çıkaracak, yıkayacak. Kaftanı çıkarıyor, gömleği çıkarıyor. Tam böyle atleti sıyırıyor. Bir bakıyor ki
Padişah kaftanıyla ölmüş. Tabii bu düşünme metodu dostlar. Düşün şimdi, padişah vefat ediyor ama kaftanı, yeleği, her şeyi üzerinde. Ya yani hani bilmesek diyeceğiz ki arkadaş Yıldırım Beyazıt savaş meydanında öldü diyecek. Bir zırhını çıkartmıyor yani. Ya arkadaşlar şimdi e, adamların e, bu ufak tefek problemlerini niçin söylüyorum biliyor musunuz? Yalan olduğunu anlayın. Önce bir yalan olduğunu anlayın. Arkası ondan sonra. Siz buradaki yalanı kaçırırsınız.
Padişah ölmüş, adam gelmiş kat kat üstündeki kıyafeti ee, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri çıkartıyor kaftanını. Belki de kalp krizinden ölmüştür. Olur ya. Kalp krizinden küt diye birdenbire gitmiştir. Ondan sonra da gidince hiç kimse dokunmuyor. Orası e, olay yeri, olay yeri olduğu için olay yeri inceleme gelecek. Etrafa şeritler çekiliyor. Diyorlar ki Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini çağırın. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri geliyor, kaftanını çıkartıyor, yeleğini çıkartıyor, hırkasını çıkartıyor. Sanki marol soyuyor. Şimdi bu adamları bunu anlatırken neredeyse ağlayacaklar. Palavranın farkında değiller. Öyle de duygulanıyorlar. Şimdi gelelim asıl komedi kısmına. Buraları önemli değil. Bana göre önemli değil.
İçine koyun derisinden bir yelek ters giyilmiş, daha tuzlanmamış, temizlenmemiş bir şekilde dikenli bir şekilde vücudunda duruyor. Dedi
Hızlı anlattığı için ben size bir izah edeyim dostlar. Koyunun derisini Padişah ikinci. Ahmet yüzdürmüş, onu yelek yaptırmış, tersten giymiş, kıllar içeri batsın diye tersten giymiş, daha tuzlanmamış. Tuzlanmamış yani üzerinde kurusun diye. O dikenler kuruduğu zaman batsın diye taze taze öyle giymiş. Onun üzerine bunları giymiş. İçine koyun derisini tersten giyecek kadar takva, dışına da kaftan giyecek kadar padişah. Peki neden böyle bir şey giymiş? Evet amigom.
ki Ahmet, Ahmet sen Aziz Mahmud Hüdayi'yi geçeli çok olmuş evladım. Gece zikir çekerken uyumayayım diye koyun postundan yelek yaptırmış, tuzlamamış. Ne zaman uykum gelirse batsın, zikirden geri kalmayayım. Sultan
Ya uyumadan önce batmıyor mu bu dikenler? Hani uyurken batsın da uyanmasın diyor ya. Normalde zaten batar. Kardeşim, insanlar salak değil. Zaten sarmış sarmış, zaten vücudunda batıyor batıyor. Uyuyunca uyandırmasına gerek yok, zaten batıyor. Önce batmaması lazım. Batmaması lazım ki uyusun. Batmadan uyuyacak ki uyandığı zaman sebep batan diken olsun. Sen onu sırtına giydirme. Onu boyunluk yap, boyunluk. Boyunluk yap, tamam mı? O zaman böyle uyanıkken batmaz, uyuyacağı zaman böyle yapınca batar uyanır.
Allah akıl vermiş. Tersten giydiği koyun postu zaten adama o giydiği andan itibaren batar. Uyumasına gerek yok. Önce uyuyabilmesi için yeleksiz olması lazım. Ya da arada bir boşluk olması lazım. Geceleyin zikir çekerken uyumamak için. E hacca niye gitmedi? Zikir çekeceğine hacca gitsene. Sene bin altı yüz. Gitsene. Sefere, Ridaniye seferine giden padişah var. O Viyana'yı kuşatmaya giden padişah bu ikinci Ahmet zannedersem. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Sefere gidiyor, hacca gitmiyor. Müslümanlara hac her sene serbestti ya. Diyanetin kotası yoktu ki. Geceliğin zikir çekiyor padişahımız ama hacca gidemiyor. Ee, ben bunu e, Beyazıt Kitap Fuarı'nda Kadir Mısırlıoğlu'na sormuştum. Ee, devletin işi çok, ölüm tehlikesi var. E Abdülhamit Han niye gitmedi? Tren yolu var. E, tahtı bırakamıyordu. Taht. Osmanlı tahtını boş bırakamıyor. E, Osman Gazi niye gitmedi? Orhan Gazi niye gitmedi? İmparator değil, derebeyi. Derebeyken gitmeyen imparatorken gider mi? Dostlar çevrenize sorun. Osmanlı padişahları arasında hacca giden yok niçin? Cem Sultan var. O da şehzade, padişah olmadı. İran'dan kaçarken Rodos şövalyelerinin yanına giderken hac mevsimine denk geliyor. Haccını yapıp geçiyor. Cem Sultan. Başka Kabe'nin yüzünü gören padişah yok. Yavuz Sultan Selim gidiyor. Ridaniye seferi, hırkayı, kılıcı, kılı alıyor, geliyor. yirmi yedi gün var kendi kaynaklarına göre bekleyip hac yapmıyor. Geceleyin zikir çekmek için ineğin postunu tersten giymiş. Batsın diye. Bir tabii millet de yedi, öyle mi? Millet de yedi. Ama asıl komedi ne biliyor musunuz? Neyse sürprizi sona saklayayım. Şimdi dinleyin bakın. Padişahın kalitesini şimdi anlatıyor.
Sultan ikinci. Ahmet. Padişah bu padişah. Cariyeleri var.
Cariyeleri var. Cariyelerin arasında padişahımız gidip zikir çekiyor. Cariye ne biliyor musunuz dostlar? Nikahsız ilişkiye girdiği kadınlar. Yani eyma meleket eymaneküm deyince siz emri altında çalışan olarak anlamayın. Burada bahsettiği cariye haremdeki nikahlı validelerin, hanımlarının haricindeki Cariyeler, nikahsızlar. Gerek yok onlara nikah. Devam ediyoruz.
Orduları var, sarayları var. İstanbul bunun. Bizim gibi üç artı bir daireyle şımarmıyor. Bir arabayla şımarmıyor.
Evet.
Bir yazlıkla şımarmıyor.
Evet.
Tüm İstanbul onun. Ama gitmiş koyun derisinden yelek giymiş ki diyor ki aman zikir çekerken uykum gelmesin. Sultan ikinci. Ahmet'in şeyhi Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri.
Duydunuz mu dostlar? Şimdi bunlardan bir şey duyduğunuz zaman lütfen kontrol edin. Ben de dedim ya bir kontrol edeyim dedim. Aziz Mahmud-u Hüdayi ne zaman yaşamış? Bakın dostlar, Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazreti Google'a yazdım. Ölüm tarihini çıkarttım. Buyurun. Aziz Mahmud-u Hüdayi Google'a yazdığınız zaman doğumu, ölümü. Aziz Mahmud-u Hüdayi bin beş yüz kırk birde Şerefli Koçhisar'da doğmuş, bin altı yüz yirmi sekizde İstanbul'da vefat etmiş. Anadolu'da yetişen velilerden olup Halfetiye tarikatının kolu, Celvetiye tarikatının kurucusudur. Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazretleri. Şimdi ikinci Ahmet'in cenazesini yıkıyor. Hırkasını soyuyor. Buyurun. Şimdi bu da ikinci Mahmud. <laughs> İkinci Mahmud, şey özür dilerim, ikinci Ahmet ya. Yani Mahmud'a kafayı taktık ya. Aziz Mahmud-u Hüdayi ikinci Ahmet'in cenazesini yıkamış. Yalnız ufak bir hesap hatası yapıyor bizim amigo. İkinci Ahmet'in ölüm tarihi bin altı yüz doksan beş. İkinci Ahmet. Padişah ikinci Ahmet. Buyurun, Aziz Mahmud-u Hüdayi bin altı yüz yirmi sekiz. Yani Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazretleri öldükten bir altmış yetmiş sene sonra gelmiş ikinci Ahmet'in cenazesini yıkamış. <laughs> Ya belki de ben şaşırıyorumdur. Belki de ben hata yapmışımdır. Çok yorucu bir gün geçirdim. Hakikaten yani e, şu anda işte gece saat bir, bir buçuk. Ben gecenin bir buçuğunda böyle bir enerjiyle bu adam sayesinde gülebiliyorum. Ki gecenin bir buçuğu. Ve bu adam e, şuraya bakın ya dostlar, hakikaten. İkinci Ahmet'in cenazesi bu. altı Şubat bin altı yüz doksan beş. İkinci Ahmet. E, ve Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazretleri de bin altı yüz yirmi sekiz ölüyor. bin beş yüz kırk birde doğuyor. bin altı yüz yirmi sekizde ölüyor. Şimdi bir de şeyi göstereyim dostlar. Neyse siz buna bakarsınız. Ben yanılıyorsam e, düzeltirsiniz. Yanılmıyorsam güler geçersiniz. Bakın şimdi asıl trajedi burada. Bu da bizim evliyalarımızın anneleri.
Yani evliyalarımız Osmanlı padişahlarının her birini evliya zannedenler var ya dostlar. Tabii hepsi burada yok. Ben bir kısmını aldım. İkinci Ahmet burada olduğu için ikinci Ahmet'i aldım. Bakın ikinci Ahmet'in annesi, şu ikinci Ahmet, annesi Eva. Eva. Hmm, şurada bak. Nerede? İkinci Ahmet, Eva. Milleti Polonya. E, dostlar, e, padişahların anneleri bunlar. Bakın padişahların anneleri. Hepsi devşirme. Bunları e, harem ağası gidiyor seçiyor. Endamlı, boylu poslu. Dikkat ediyorsanız genelde Slovak ırk, yani böyle boylu poslu, endamlı, e, hakikaten güzel kızları seçiyor. Harem ağası. Ondan sonra getiriyorlar. Bir kelime-i şehadet. Oh! Bir de bakım, genel bakım. Ondan sonra oldu Müslüman. Müslüman olmasının sebebi ne? Hangi ayet okudu Müslüman oldu? Padişahımızın annesi? Hayır, hayır. Çok güzel. Harem ağası seçmiş. Ondan sonra güzel bir de isim. Hüma Hatun, Banu Hatun, Hürrem Hatun, Hatice Hatun, Safiye Hatun, Safiye Sultan. Ya bakın Pertevniyal, Haseki, Valide, bunlar padişahın hanımlarının işte makamlarının adıdır. Makamlarının isimleridir. Bezmi Alem örneğin. Bunların hepsi bunların annelerinin isimleri ve makamları. Bunu ben bizzat şey hangisi, Yavuz Bahadırlı mıydı hangisiydi? Birisiyle ben yine bir yerde konuştum. Diyorlar ki, savunmak için söylüyorlar. Padişah memleketin babasıdır. Baba kendi öz evladıyla evlenemez. Ötekiler de bir de siyasi cevabı var. Siyasi cevabı da şu. Neden yabancı uyruklularla evlendiler? Neden şunları aldılar? Cevap ne biliyor musunuz dostlar? Bir de siyasi cevap var. Müslümanlar şey padişah dünür olarak, kendisine dünür olarak kimi seçerse o dünürünün bir imtiyazı olacak. İşte Amasya valiliğini isteyebilir. Trabzon valiliğini isteyebilir. Ben padişahın kayınpederiyim. Ben padişahın kayınçosuyum diye imtiyaz sahibi olabilir diye. Padişah Türk ve Müslüman almamış. Yani torpilli bir sülale, torpilli bir aile çıkmasın diye almamış. Sormazlar mı adama? Hiç mi bir yetim yoktu? Hiç mi bir şehit kızı yoktu? Hiç mi bir sahipsiz kız yoktu?
Ama mesele o değil, anlıyorsunuz değil mi dostlar? Şimdi padişahların anneleri bunlar. Ama konu bitmiyor. Mesela başka neler sorabiliriz? Örneğin Osmanlı'da kardeş katlini sorabiliriz. Ben kitap olarak tavsiye etmiştim. Nazım Tektaş'ın kitabı var. Ee, Osmanlı'da kardeş katli, gün görmeyen şehzadeler. Devletin bekası için kardeşin öldürülmesini halen savunanlar var. Neden? Bizim devletimiz yıkılmasın. Adam kardeşlerini öldürsün. Babasını öldürsün, amcasını öldürsün, yeğenini öldürsün. Önemli değil. Devlet yıkılmasın. Nasıl bir devlet kuruyorlarsa kardeşinin yıkma ihtimali var. Konuşalım. Harem. Haremi niye konuşmuyorlar? Hadımköy. Haremde çalışan erkeklerin kısırlaştırıldığı yer. Geceleyin zikir çekiyor. Haremde çalışan erkeklerin pipileri dibinden kesiliyor. Hadım ediliyor. Padişahın namusu riske giremez. Orada çalışan erkekler iğdiş edilmez. Kısırlaştırılır. Hadım edilir. Konuşalım hadi. Osmanlı torunuyuz öyle mi? Samimiyseniz doğruya doğru diyeceksiniz. Eğriye eğri. Köprüler eyvallah. Harika köprüler, binalar. Avrupa foseptik nedir bilmez, bilmezken Osmanlı'da kanalizasyon var. Bravo. Takdir etmek lazım. İtfaiye teşkilatı, polis teşkilatı, zabıta teşkilatı. Takdir etmek lazım. Şehircilik, takdir etmek lazım. Halen binalar ayakta duruyor. Halen. Takdir etmek lazım. Ama kardeş katli, harem. Efendime söyleyeyim, işte e, bu bahsettiğimiz meseleler. E, bunları da yani müsaade edin. Ben daha önce söylemiştim, fazla ayrıntıya girmeye gerek yok dostlar. E, Emirgan, Emirkun. Emirkun'un gerçek manası bir bakın bakalım. Osmanlı'da oğlan defteri diye bir şey var. Siz biliyor musunuz? Oğlan defteri nedir? Oğlanların kayıt edildiği defter. Bir bakın bakalım. Atamız doğrusuna doğru, eğrisine de eğri demeniz lazım. Bunlar evliya yapıyorlar. Evliya öyle mi? Hacca gitmeyen evliya. Hacca gitmiyor, evliya.
Çok ilginç değil mi? Hacca gitmeyişinin sebepleri de çok ilginç dostlar. Sizce neden gitmemiş olabilir? Neden gitmemişlerdir? Tren yolu döşüyorsun, gitmiyorsun. Ridaniye seferi yapıyorsun, gitmiyorsun. Senin orası eyaletin, eyaletin. Orası sana vergi veren bir yer. Ama gitmiyorsun. Nedir bu inadın sebebi? Yoksa e, kölelikten çıkma zenci bir kadını taklit etme zorunluluğu mu? Kölelikten çıkma zenci bir kadın Sefa ile Merve arasında say yapmış ya. Yoksa o mu ağır geldi? Bir ihtimal. Yoksa kaftanı çıkartıp kürkü çıkartıp herkesle aynı kıyafeti giymek mi? İhramlı olmak mı ağır geldi? Nedir sizce dostlar? Ben sebebini merak ediyorum. Bunlar benim zannım. Sizin zannınız nedir? Neden gitmediler? Osmanlı padişahları devletken de gitmediler, imparatorken de gitmediler, çökerken de gitmediler. Ne kadar ilginç değil mi? Sanki babadan oğula devredilmiş bir gelenek gibi. Ne kadar ilginç. Evet dostlar, videomuz bu kadar. Ee, tabii aslında Osmanlı üzerine birkaç video yaptım. Ama toplumun hassas noktası. Onun için özü itibariyle şunu söylemek lazım. Dostlar lütfen bana güvenmeyin. Araştırın, okuyun, bir bakın. Ama Osmanlı eserinden Osmanlı'yı değil, farklı eserlerden Osmanlı'ya bakın. Eleştiren eserlerden de bir Osmanlı'ya bakın. Sonra bunların delillerine bakın. Delil, delil. Gidin o türbelerde küçücük küçücük mezarlar var. Türbelerde, Osmanlı türbelerindeki sandukalar, mezar sandukaları. Nedir bu küçükler? Sarayda bir şey mi var? Ee, salgın mı var? Sadece sarayda. Her şeyin bu kadar hassas olduğu bir sarayda bu kadar çocuk nasıl ölmüş? Nedir bu türbelerdeki küçücük mezarların sebebi diye bir araştırın bakalım. Belki dikkatinizi çeker. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.